Tamam mı? Başladın herhalde. Evet, bugün festival alanına gidip çeyizlik şeyler bakacağız. Videolar neden sabah çekmiyoruz biz? Çünkü ben okula gidiyorum, okulda çalışıyorum.
Biraz geri çık ya, çok içisin.
Şöyle mi? Ha?
Evet.
Patladı. Ya çocuklar, Allah rızası için güneş gidiyor ya.
Diyeyim ya, o hani kebapçı var ya, böyle yetiştiriyor her şeyi. Tam festivaline gidiyoruz. İnşallah güzel şeyler yaşarız.
İnşallah.
Çekeyim seni de. Ezo Hanım, evet.
A P O'nun sekizde gelmesi çok sinir bozucu.
Çok tepkiliyim.
Ne kadar tepkili?
Çok aşırı.
Mut halkı Zara'yı seçiyor. O yüzden bakkal market bulursak. Ezo Hanım.
Sen ah çarpılacak.
Bir şeyler içerim giderken.
Bak önce bir
Gamze'nin gıda. Tamam, araya reklam sıkıştırdım da.
öncelikle bizim o çay bardaklarını almamız lazım.
Evet.
Adama
Dün bir çay bardağı seti için yarım saat adamla yarım saat adamla pazarlık yaptım. Adamla çetin cevizi çıktı.
yirmi beş lira mı almış olacağım? yetmiş beş lira ver bana abi. Hayır, niye vereceğim onu anlamadım ben şimdi. yirmi beş niye vereceğim sana?
Az da adam seni işe alacaktı, biliyor musun?
bak o çay bardağı şimdi onun Paşa Bahçesi normalde üç yüz seksen mi üç yüz altmış mı o civarları bir şey, tamam mı? Burada altılısı yüz lira.
Evet.
Ama çay altılığı yokmuş onda.
Adama dedin ya, abi dedin. Abi dedim BİM'e de geliyor dedim. Gerçekten geliyor mu BİM'e?
BİM'e geliyor otuz bir Mayıs'ta.
Evet, otuz bir Mayıs'ta arkadaşlar. Aldın aldın. Paşa Bahçem çay.
Hem, hem altılı çay bardağı orada yüz seksen.
Bak bu da ne güzel oldu.
Çay tablası seksen lira mı ne?
Bu adam yüz doksana bırakırım dedi. Anlaşamadınız.
on ikilisini yüz doksana bırakırım dedi bu.
He.
Ki ama zaten bak nasıl bir şey biliyor musun? Sanki iki bardağı ortadan yarılmış gibi düşün.
Hı hı.
Böyle yapmışlar bardağı gibi. Hani iz var orada.
Çıkıyor musun şu an?
Evet.
Ben diyorum ki çıkacak.
Ben çıkmayacak diyorum.
Sen diyorsun ki çıkmayacak.
beş yüzüne girerim iddiaya girersen.
Motor, motor şu an ağlıyor. Lan motorla dağ taşı gezdik çıktık.
beş yüzüne. Giriyor musun?
Evet arkadaşlar, eşeğe bir daha tanıt demişsin arkadaşımın biri. Bu bizim eşeğimiz.
beş yüzüne.
Giriyor.
Aha çıkmıyor.
Hayır. Şu an şu, şu an çıkıyor, dur.
Aha çıkmıyor. Tamam.
İt, ittirebilirim.
Hayır.
Tekken gidiyor oğlum, çıktı çıktı.
Hayır, beş yüzünü alırım ki. Beni yürütüyorsun. Bak ayağım sakat. <laughs>
En çok da neyi seviyorum biliyor musun?
Öde.
En çok da neyi seviyorum biliyor musun?
Öde.
Ya tamam.
Öde.
Tamam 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 tamam.
Evet, bu midye yiyeceğiz.
<laughs>
<laughs>
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Ama çok şey çıkıyor.
Hı.
Biraz piksel piksel gibi.
Hadi deneyeyim mi?
Şimdi bu bunu ben sıcak bir şey sanıyordum. Buz gibi bir şey bu.
Belem puşt gibin, ibne gibi.
Aa, tokalara bakalım mı?
Tokalara bakalım. Bunu normalde yapılışını çekecektim. Abi muhabbete soktu beni. Muhabbete daldım. Gevezeliği seviyoruz ya.
Ama çoğu kalmadı zaten.
Şundan on iki tane yok mu?
Var.
Ama bunlara baksam da şöyle şekli olmayanlarını alayım, olur mu?
Ama ya bir kontrol edeceğim. Bak sana bir şey söyleyeyim. Şimdi bak. Bunda kırık yok ya. Mesela temsili konuşuyorum dur. Bunda kırık yok. Ama bak şu çizgili var ya, şu çizgili. Tamam. Buna takılacaksan buna bakma yani. Ama bu birleşme yeri yani. Ama kırık yok. Kırığına bak yani, tamam mı? Süper bir bardak. Evet abi. Evet abi, bir saniye.
En iyi jilet budur. Taçsız Kral Pele, Beckenbauer.
Abi bir saniye. Gel gel elli liraya. elli liraya.
Ezo, al artık, ne yapıyorsun hadi.
Evet devam ediyor.
Ya tamam ama ama bu normalde yok. Mesela şimdi Paşa Bahçe'nin şeyindeyken bu
Kardeşim bu köpük, bu köpük, bu ondan hesaplı. Şimdi Paşabahçe'yi zaten yüz liraya alamazsın böyle bir bardağı. iki yüz elli lira. Bak mesela bunlar kırık yok. Al bunları incele şurada kendin. Kendin otuz beş lira. üç tane yüz lira alın kırk
Alıyor musun artık?
alacağım. Dur bir ya, inceleyeceğim ya.
Vallahi sinirlendim. Vallahi delirdim vallahi elli liraya. Bizi bitirdim biliyorsun değil mi? Kadir'in abla bizi bitirdim biliyorsun değil
Bu
Ne yapacağını
mi?
şey de kaymış.
söyle buraya.
Bizi bitirdim be. Bizi bitirdim be.
Bir bak.
Şov yap. Vallahi şov yap.
Yürü.
Guaranteed quality. Come to Alibaba dot com. Enjoy fast dispatch and low M O Q.
Yaparsınız ya bir şeyler. Allah Allah. Ay bizim en sevdiğimiz mağaza. yüz doksan.
Sevgili Mut. Bu şarkının nakaratını herkes biliyor. Doğru mu? Prova yapıyoruz bir tane. Hazır mı herkes? Herkes hazır mı?
Ama balon geliyor.
Balonu açsana Şifa abi. Bir Oğuzhan Koç fanı değil mi Şifa?
Hı hı.
Açılmıyor.
Açılır.
Ha. <laughs> Şifa bir şey söyle.
Mesela yine bilmiyorum.
Ee, iyi akşamlar de.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ezoş sen de söyle.
İyi akşamlar.
Evet. İyi akşamlar.
<laughs>